Bir İsmail vardı. Genetik mezunu, atomun ta içeriğini öğrenmiş. Ama Allah'ı inkar ediyordu, evrime inanmıştı. Bir gün misafir ettik. Bir şeyler yiyip içerken dedim ki İsmail, önümde tabaklar var. Bu önümdeki tabaklarda un, su, yağ, şeker var. Bunları karıştırsam sana ne yapabilirim dedim. Dedi helva yaparsın. İsmail, bütün canlıların öz malzemesi karbon, azot, hidrojen, oksijen. Doğru mu dedim? Evet dedi. İsmail, az önceki misalimi tekrar ediyorum. Un, su, yağ, şekerden helva yapılırken hiçbir hile yapmadan senin gözünün önünden aynı malzemeden un, su, yağ, şekerden İskender kebap yapsam ne olur dedim. Harika olur dedi. Patlıcan kebap yaparsam ne olur dedim. Mucize olur dedi. İsmail, aynı malzeme olan karbon, azot, hidrojen, oksijenden bu kadar çok çeşit bitki, bu kadar çok çeşit hayvan ve bir damla sudan milyarlarca çeşit insanı yaratmak, siması farklı, sesi farklı, huyu farklı ne oluyor dedim. Suratı bir anda bembeyaz oldu ve dedi ki yedi yıllık felsefemi çürüttün. Şimdi sen söyle, Allah bu kainatı nasıl yaratıyor?